Selam arkadaşlar. Bugün e, tavuk yapacağım. Tavuk e, kelebek denen kısmından bugün pişireceğim. Onu e, şöyle taş e, tepsinin altına folyo kağıt, onu altına yağlı kağıt daha önceden hazırlamıştım zaten. Daha önceden kullanmıştım. Tekrar sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel oluyor. Izgara tadında çok güzel, evde yapabileceğiniz, canınız ızgara çektiği zaman yapabileceğiniz çok güzel bir e, lezzet oluyor, tad oluyor. Eminim siz de çok beğeneceksiniz denediğiniz zaman. İnşallah de beğenirsiniz. Ben e, ızgaralık şekilde e, biraz yağ, yarım çay bardağı kadar koyuyorum. iki kaşıktan iki buçuk çay kaşığı, çorba kaşığı kadar yoğurt koyuyorum. Bu şekilde baharatlarım var, tuzum var, baharatım var. Bunu güzel gümeli harmanladıktan, yoğurduktan sonra dolaba kaldırıyorum, bekletiyorum bir saat falan. Ondan sonra e, zaten küçük tüpüm var. Şu şekilde e, bakarsanız küçük tüpüm var. Küçük tüpün üstünde pişireceğim ben. Tabii bunu ocağın üstünde de yapabilirsiniz ama benim evde küçük tüpüm olduğu için saç, e, seyyar saç aparatım vardı. Onun üstüne koydum tepsime. O şekilde pişireceğim. Hep birlikte bakalım. Göreceğiz. Ama ben daha önceden deneyip yaptığım için çok güzel oluyor. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi tavuğumu koyuyorum. Bu arada taşları yağladım ben.
Evet arkadaşlar, pişmeye başladı. Şöyle bakalım. Bakalım. Yavaş yavaş. Izgara tadında tavuklarımız. Ben balkonda pişiriyorum. Bunu ocağın üzerinde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bakıyorum şekilde, bakın. Nar gibi kızarmış. Bunu evde ocağın üstünde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kızarıyorlar. Tadı çok harika ve lezzetli oluyor. Denerseniz eminim siz de çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, ızgaram pişti, çok güzel oldu. Ee, yalnız tepsiye koyarken yağlı kağıt koymayınız. Sadece folyo kağıt da olur. Ee, şöyle yakından göstereyim. Muhteşem oldu. Pişti, çok güzel oldu. Ee, deniz kenarından topladığım taşlarla yaptım ben bunu. İlk önce taşları güzel yıkayın. Ondan sonra tepsiye dizin ya da altına sadece folyo kağıt koyup öyle de yapabilirsiniz. Herkesin deneyip e, pişirmesini tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Kanalıma abone olup beğendiği yapmayı unutmayınız. Herkese hayırlı akşamlar. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Teşekkürler.